Herkese merhabalar arkadaşlar. TM alanlarıyla ilgili, TM tercihiyle ilgili bir video paylaşıyorum sizlerle. Bu videoda TM'deki programların öğrenci ilgisi ne olur, yığılmalar nasıldır, işte bölüm kontenjanları nasıl değişmiştir, üniversite kontenjanları nasıl bizi ilgilendirir gibi farklı noktaları konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Ben şimdi sizlere şuradan her program değil çünkü çok fazla program var malumunuz. Buradan bazı programları seçeceğim ve buralardan sizlere bazı detaylar anlatacağım. Burada sizlere bir öğrenci ilgisi bölümle alakalı, bir de bölümün kontenjanlarına nasıl bakacağız bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar birinci planda yığılmalar var malumunuz. Ben şöyle bir yığılma tablosu hazırladım. Bu her bölüm için aynı aslında. Sadece bulunduğu sıralamaya göre değişiyor. Atıyorum 100 bini yazacaksanız mesela 1400 civarı bir yeni kontenjan varmış burada. Bunu artı 1400 gibi düşünebilirsiniz. Bunları ek olarak bahsetmeyeceğim bölümlerden bahsederken. Çünkü hepsi için geçerli zaten buralar. İkinci bir durum, TM'cilerin önünde acaba kaç tane sayısalcı var? Bu sorunun cevabı önemli yine. Bununla ilgili de video paylaştım zaten. O videoyu izleyebilirsiniz. Ben 50 bine kadar bir değişim görüyorum. 50 binin içinde sayısalcının biraz daha fazla olduğu. Sonrasında biraz daha dengelenmeye başladığını gözlemliyorum. Bu noktadaki önerim de şu yönde olacaktır. 50 binin içindeki arkadaşlar biraz daha geniş perspektiften tercihlerini yapsınlar. Şöyle örnek vereyim. 40 bindeki bir arkadaş 30 binlerden tercihini mutlaka başlasın. Hatta 28 binlerden başlasın. Ama yine de 50 binlere kadar, 52 binlere kadar tercihini yapsın. Biraz daha geniş. Ama 100 bindeki bir arkadaş yine bölümüne göre değişecek. Burada bölümler üzerine konuşacağız. Bölümüne göre değişecek. Tercihini yaparken biraz daha dar yapabilir. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi arkadaşlar bölümler üzerinden konuşmaya başlayalım. Dediğim gibi her bölümü anlatmayacağım ama buradan özellikle ilgi görülen, öğrenciler tarafından çok sorulan, kontenjanı fazla olan bölümler üzerinden konuşacağız. Bir de sadece devlet üniversiteleri üzerinden konuşacağım arkadaşlar. Çünkü özelde çok değişkenlikler oluyor. Özelle ilgili de şunu söyleyeyim. Özellikle ücret politikası özelleri çok etkiliyor. Yani ücreti arttırması veya arttırmaması, bir sene fazladan tercih bursu koyması, ek olarak reklamını biraz fazla yapması mesela. Bunlar hep ister istemez yani süreci etkiliyor. Ve ben bu noktada çok özellerle ilgili direkt yorum yapmıyorum. Ama özelde sorular olduğu zaman sizlerden elimden geldiğince yanıtlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Devlet kontenjanları üzerinden yorumlamalarımıza başlayalım arkadaşlar. Hemen çocuk gelişimiyle yorumuma başlayacağım.
Arkadaşlar çocuk gelişimi bayağı bir düşük sıralara kadar var gördüğünüz gibi. En son Tunceli 266 bine kadar gelmiş gördüğünüz gibi. Çocuk gelişimine öğrencilerin ilgisinin geçen yıla nazaran sanki bu sene biraz daha fazla olduğunu gözlemliyorum ben. Yığılmamız 2413'müş. Ve arkadaşlar burada kontenjanlara da bakalım. 2021 yılında toplam kontenjanımız 1615 devletli arkadaşlar. 2020 yılında ise 1330. Yani arada yaklaşık 300 kişilik bir fark var. Yani bir yükselme söz konusu. Bu da ister istemez bizim tercihlerimizi olumlu yönde etkileyecektir sıralamaları. İlgiyi de düşününce çocuk gelişimiyle ilgili şunu söylemek mümkün bence. Geçen yıla nazaran benzer bir şekilde kapatacağını öngörebiliriz. Fakat burada şunu söyleyeyim. Hani bu kontenjan farkını söylerken bakın mesela şu geçen yıl varmış. Ama kodu değiştiği için şu an burada kontenjanı yazmıyor. Geçen yıl kontenjanı kaçtı bilmiyorum ama tahminimce yine 60'tır. Mesela buradan 60 düşecek doğal olarak. Yine burada da var mesela. Burada da var. Yani bunlar kodu değişmiş olan üniversiteler. Yani o kontenjan farkının da çok büyük olduğunu söylemek doğru olmayacak. Ama yine çok büyük bir yükselme değil, ufak bir yükselme olabilir. Son karar olarak çocuk gelişimiyle ilgili şunu söyleyelim. 266 bin olan sıralamanın biraz daha yükselebileceği ama çok büyük bir yükselme beklemediğimi ifade edebilirim değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Çocuk gelişiminden sonra şöyle aşağı doğru iniyorum. Neler var bölümlerin arasında? İşte grafik var mesela. Devlette kaç üniversitede var bilmiyorum ama mesela grafik yine öğrenciler tarafından ilgi gören bir bölüm. Burada da yine 579 binmiş Çukurova Üniversitesi. Biraz yükselebilir. Şu 355 bin olan Yalova biraz yükselebilir. Bilginiz olsun. Burada ama bölüm bazlı da değerlendirin. Yani nasıl diyeyim, üniversite bazlı da değerlendirin. Bakın burada 40 diyor, 50. Yani 10 kişilik bir kontenjan artışı var ve bu 10 kişilik kontenjan artışı buranın sabit kalmasını da sağlayabilir. Aynı şey burası için de geçerli arkadaşlar. 30'muş, 40 olmuş, 10 kişilik bir kontenjan artışı var. Yine sabit kalmasını sağlayabilir. Devam edelim. Grafiği kapattım. Grafikten aşağı doğru iniyorum. Hukuk Fakültesi karşımızda. Hukuk da yine öğrencilerin çok sorduğu, çok talep ettiği bölümlerden bir tanesi. Hukuk tabii ki o 50 binlik skalanın içinde, ilk başta söylediğim skalanın içinde ve gördüğünüz gibi 33.800 sıralamayla kapatmış. Buranın arkadaşlar ne kadar düşeceğiyle ilgili bilgi veremiyorum ne yazık ki ama bu 3-4 bin de olabilir, 7-8 bin de olabilir. Bunu net olarak söyleyemeyiz ama ben düşeceği kanaatindeyim. Yine de biz Eşeği sağlam kazığa bağlayalım arkadaşlar. Sizler hukuk yazacaksanız eğer mutlaka skalayı geniş, çift yönlü geniş tutun. Yani tek yönlü değil. Çünkü bu bantta sıranın yükseleceğini söyleyenler de var. Ben hiç katılmasam da yükseleceğini söyleyenler de var. Yine ne olur ne olmaz biz işimizi garantiye alalım kıymetli arkadaşlar. Hukuka ilgi artmış mıdır? Hayır arkadaşlar. Yani hukuk zaten en son düzeyde ilgi anlamında. Yani öğrencilerin en son düzeyde ilgi duyduğu bölümlerden bir tanesi. O yüzden burada ilgiyle alakalı bir artış olmayacaktır. Peki bölümün kontenjanı ne kadar değişti? 9770'miş, 10.170 olmuş arkadaşlar. Yani burada ne kadarlık bir artışımız var devlette? Yaklaşık 400 kişilik bir artış söz konusu arkadaşlar. Bu da yine bizi olumlu yönde etkileyecektir. Son karar olarak önümüzdeki sayısalcı sayısını düşündüğümüzde eğer onu baz alırsak ve benim yorumumla hukuk 40 binde olabilir, 34-35'te de kalabilir. Yani o yüzden tercihinizi dikkatli yapmanızı öneriyorum arkadaşlar hukuk bölümüyle ilgili. Yine üniversiteleri kendi bazında da değerlendirin. Yani mesela Ankara Sosyal Bilimler. Bakın 100 kişiymiş, 150 kişi olmuş. Bu 50 kişilik artış bu 10 bini 15 bin bile yapabilir. O yüzden sizden ricam hani bunları baz alarak da tercihlerinizi yapın. Yani 16 bininci adam mesela burayı yazmıyor tercihine. Ama bu artış burayı yukarı çıkarabilir. O yüzden tek tek bütün üniversiteleri tercih listenizde kontrol etmeniz lazım. Ve bu kontrolün ardından karar vermeniz lazım. Ne kadar artı eksi yapacağınıza. Yani ben şimdi size geniş alın diyorum. Hatta şurada 17, 16 dedim ben. Belki 20 bile olabilir. O yüzden de dikkatli olmanızda yarar var. 20 bininci adam bile şu kontenjanı mesela yazabilir. Yani böyle tek tek tespitlerde bulunmam zor ama örnek gösteriyorum. Bu örnekleri siz alın. Farklı bölümlerde de yine kullanın arkadaşlar. Farklı bölümlerde de yine bu tip durumlar karşımıza çıkacaktır. İniyorum aşağı doğru. En son hukuk demiştik. Hukukun ardından bakıyorum. Mesela iç mimarlık yine öğrenciler tarafından çok sorulan, ilgi duyulan bölümlerden bir tanesi. Devlette çok kontenjan artışı yoktu diye hatırlıyorum. Şöyle gene bakayım. Yok, çok fazla bir artışımız yok arkadaşlar. Çok büyük bir etkisi olmayacaktır bu ufak artışın. İç mimarlığa ilgi yani geçen yıllara benzer gibi geliyor bana ama kendi sırasını koruyacağı kanaatindeyim ben. Benzer bir şekilde kapatacaktır. Ama şunu unutmayın. Bunu da atlamayalım. Mesela Bilecik Üniversitesi 190 bin sıralamaya sahipmiş. Bakın Bilecik bu sene mesela 160 bin olabilir. Ama diğerleri yine aynı sırasında, benzer sırasında kalabilir. Yani bazen bazı üniversiteler biraz daha fazla ilgi görebiliyor ve sırası çok değişebiliyor. Tek tük arada oluyor. O yüzden de hep deriz ki biz tek tercih üzerinden tercih listesi oluşturulmaz. Tek tercihe güvenilmez. Mümkün olduğunca tercih listemize fazla üniversite yazacağız arkadaşlar.
İlgiyi söyledik, kontenjanı söyledik. Yığılmalar zaten belli arkadaşlar. Üniversite bazlı artışlara da bakarsınız. Mesela 5 kişilik burada var sadece Bilecik'te. Bu da buranın sırasını biraz daha geriye götürebilir. Devam ediyorum. İşletme yine çok sorulan bölümlerden bir tanesi. Şöyle açalım arkadaşlar. İşletmede şöyle bir durum var. Bakın 968 bine kadar var. Fakat bu sene barajı geçen sayısı 580 bindi galiba. Şurada olması lazım. Evet. 587 bin kişi barajı geçmiş arkadaşlar. 587 binden sonrası üniversiteler boş kalacak. Yani bizim kotamız şurası olacak bu noktada. Buradan sonraki üniversitelerin hepsi boş arkadaşlar. Yani içinde mutlaka dolmayan kontenjanlar olacak. Böyle bakabilirsiniz olaya. İşletmeye ilgi çok değişmemiştir kanaatindeyim ben. Geçen yıla benzer olacaktır diye düşünüyorum. Kontenjan değişimlerine bakalım şöyle. Mesela kaçmış? 4926'ymış bu aralıktaki. 4926. Şuraya bakalım. Burada da arkadaşlar 4800, yani 100 kişilik bir fark var. Yine o da çok fazla etkili olmayacağı kanaatindeyim ben. Yığılmalara da baktığınızda bir 3000 kişilik yaklaşık olarak değişim var. Yani işletmelerde çok büyük bir değişiklik beklememenizi sizlere söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Devam ediyorum işletmenin ardından şöyle aşağı doğru. Yani kamu yönetimi, iktisat, siyaset bilimi bunlar hep benzer bölümler. Maliye bunlar benzer kapatacaktır. Ayrı ayrı hepsini yorumlamayayım. Yine benzer bir yorum onlar için de yapıyorum arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Başka hangi bölümler var? Çok sorulan bölüm psikoloji tabii ki arkadaşlar. Psikolojide en altta bakıyorum. 154 binle Tunceli var arkadaşlar. Şöyle kontenjan değişimini direkt bütün üniversiteleri baz alacak şekilde yapalım. Devlette 4700'müş, 3800'müş. Yani burada ciddi bir artış yine söz konusu, yaklaşık 900 kişi. Bunun etkisi yine çok olacaktır. Yani 154 bin olan yeri belki 160-165'e yükseltebilir veya geriletebilir diyelim. Psikolojiye ilgi bence çok değişmedi. Bu sene yine benzer olacağı kanaatindeyim ben. Yeni kontenjanların da etkisiyle sıralamalar az da olsa gerileyebilir. Burada ilk 50 bin içinde olanlar o ilk başta bahsettiğim konuya tabii ki dikkat etsinler arkadaşlar. Üniversiteleri de kendi içinde de yine kontenjanlarını değerlendirin. Mesela 70'miş 80 olmuş Sağlık Bilimleri Üniversitesi. 90'mış 100 olmuş mesela İzmir Katip Çelebi. 60'mış 80 olmuş mesela Ankara Sosyal Bilimler. Bunlar da yine buraların sıralamalarını olumlu yönde, bizim isteyeceğimiz yönde 35 bin işte 37 bin yapacak şekilde etkileyecektir arkadaşlar. Devam ediyorum psikolojiden sonra. Rehberliğe de bakalım hızlı bir şekilde. Yine ilgi benzer olacağı kanaatindeyim. Çok değişmeyecektir. Bu sene yine benzer sıralar olacağı kanaatindeyim. Fakat şuna bakmamız lazım. Kontenjanlar ne kadar değişmiş? Yine benzer. Yani çok büyük bir değişiklik rehberlikte de beklememek doğru olacaktır arkadaşlar. Devam ediyorum.
Başka hangi bölüm var? Sınıf öğretmenliği var. Evet, önemli tespitlerim olan bölümlerden bir tanesi. Arkadaşlar sınıf öğretmenliği en son Hakkari 151 binle kapatmış. İlgi bence bu sene geçen yıla nazaran 2-3 tık daha fazla. Birinci noktamız bu. İlgiden golü yedik bir kere. Buradan olumsuz. En azından 5-6 bin, 7 bin etkileyecektir bence. Özellikle 100 bin sonrasını çok ciddi etkileyecektir. Ek olarak kontenjan değişimi. 2021'de 3800 olan sınıf kontenjanı arkadaşlar bir önceki yıl 4200'müş. Yani 400 kişilik kontenjan azalması mevcut devlet sınıf öğretmenliğinde. Bu da ister istemez sıraları etkileyecek. Yani ben sınıfın 120 ile 130 arasına yükselebileceği kanaatindeyim. Yani 140 binde olabilir. Hani 140 binde olabilir o sınırımız. 120-140 arasında bir yere yükselecek. O alanlarda konumlanacak kanaatindeyim. Çünkü kontenjan bayağı azalmış arkadaşlar. Hatta şöyle bir tespit yapalım. Şöyle ben şu üniversiteleri aldığımda bakın 410 kontenjan yapıyor Yozgat. Buradan sonrasında bakın 138 bine denk geliyor. Hem ilginin artması hem buradaki bu kontenjanın azalması sınıfı biraz daha sıkıntıya düşürecek. Sınıf öğretmenliği yazacaklar. Aman dikkat edin diyelim. İniyorum aşağı doğru. Sınıftan başka inceleyebileceğimiz bir bölüm var mı? Sosyal hizmet sürekli düşen bir bölüm. Atamaları çok azaldı. Doğal olarak da çok ciddi sıralamalar düştü. Burada yine 500 bin sınırımız var. Çünkü buradan sonrakiler dolmayacak arkadaşlar. Tabi barajla ilgili bir değişiklik olmazsa işin o boyutu da var. Barajla ilgili bir değişiklik olursa tabii ki farklı değerlendirmek gerekecek. Burada da kontenjanlara bakalım mesela. Kontenjanlar ne kadar değişmiş? 3295'miş bu sene. Geçen yılda 3270. Yani kontenjanlar da birbirine benzer. İlgi yine düşecektir. Yani sosyal hizmette yazacaklar biraz daha şanslı, gelme ihtimali bence biraz daha yüksek olacaktır değerli arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Başka bir seçeneğimiz var mı? Yani bunlar uluslararası ilişkiler, ticaret vesaire. Bunlar da yine işletme vesaire benzer şekilde değerlendiriyorum. En altta yönetim bilişim var. Bu çok ilgi gören, özellikle son 2-3 yıldır çok ilgi gören ve sıralaması sürekli artan bölümlerimizden bir tanesi arkadaşlar. Burada da yine şu 570 bini sınır alalım. İlgi arttığı için biraz daha yükselebilir. Şöyle kontenjanlara da bakalım. Bir artış azalış var mı? Toplam kontenjanları değerlendirelim hızlıca. 2165'miş. Yine 2165. Yani burada kontenjan değişimi de yok. İlgiden dolayı biraz artabilir. Bu şekilde ifade edebiliriz. Yığılmanın da etkisi olacaktır. Ama yığılmaya rağmen ben biraz daha yükseleceği kanaatindeyim. Yani ilgi o düzeyde diyebiliriz. Arkadaşlar bir de şimdi örnek verelim sizlere. 30.000 sıralamada bir öğrencimiz olsun.
Ne istesin bu öğrenci? Hukuk istesin. Hukuk tercih edecek olsun. Şimdi hukuk tercihini nasıl yapmalı? Sıralamasını nasıl yapmalı? Bunları birlikte yorumlayalım. Devlet istesin sadece bu öğrencimiz. Şimdi arkadaşlar 30 binde olan bir öğrenci için ben 18 binlerden bahsettiğim sebeplerden ötürü tercih oluşturabilirim. Yani benim tahminim bu yönde, buralardan başlanabilir. En alta kadar, yani bütün hukukları yazacak şekilde tercihini oluşturmalı. Şimdi şöyle tercih listesini alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Niye yapıştıramadık? Tamam, şurayı açalım. Tekrar yapıştıralım. Tamamdır. Daha önceden bir tercih listesi hazırladığım, baktığım için bunlar burada. Şunları siliyorum. Evet. Bizim yazacaklarımız bu kadar arkadaşlar. 18.000'den başlıyor. Aşağı doğru devam ediyor. Şu üstü de alayım. Karışmasın çünkü. Evet. Tercih listemi bu şekilde oluşturacağım ben. Şimdi şöyle şunları da kapatıyorum. Buradan şimdi bir sıralama yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 18.000'den başlayacağım dedim. 30.000'deyim. 18.000 ile 30.000 arasında ben hukuk istiyorsam eğer 12-13 tane tercih yazarım bu aralıkta. 30.000'in üzerinde de bütün hukukları yazmam lazım. Zaten orada çok fazla seçenek yoktur diye düşünüyorum. Evet, 5 tane seçeneğim var sadece. 33.000'e kadar geldim burada. 33.000'den sonra da farklı bir bölüm, eğer kesin yerleşmek istiyorsam 40.000'e kadar tercih listeme eklemem lazım. Ben hukuk istiyorum. Eğer gelmezse sıkıntı yok. Yeniden hazırlanacağım diyen bir öğrenciyim. Bu şekilde değerlendirerek tercih listemi oluşturuyorum. Bakın burada gördüğünüz üniversiteler. Şimdi arkadaşlar bunları önce eleyeceğim içinden birkaç tanesi. Kaç tane seçenek var? 26. İki seçeneği eleyeceğim. Bakıyorum ben bunların arasından nereye gitmem? Burada mesela Türk-Alman var. Bu Türk-Alman arkadaşlar sadece Alman lisesi mezunlarını alıyor. Bazı liselerin isimlerini sıralamışlar. O yüzden burayı zaten tercih listeme ekleyemem. Bunu çıkardım. Sonra bakıyorum başka nereler var. Bana uzak gelen, gitmeyi istemeyeceğim. İşte mesela Tokat olsun. Tokat'a gitmeyi istemeyen bir öğrenci olayım. Ama 30.000 tahmin etmiş hoca. Biraz düşük tahmin etmiş. Belki benim için daha olasıdır. O yüzden şu yukarıdan aradan bir şeyi çıkarsam daha mantıklı olacak. Bakıyorum şöyle. Gaziantep olsun. Gaziantep'i aldım, çıkardım. Sonra arkadaşlar tamamen istek sırama göre sıralayacağım. Ben bakıyorum hangi üniversite benim için en mantıklıdır. İşte İzmir'i öncelikli istiyorum, yazdım. Yalova'yı istiyorum, 2'ye yazdım. Bakıyorum Balıkesir 3'te olsun. Selçuk 4 olsun. İnönü güzel bir üniversite 5 olsun. Atatürk'ü 6'ya yazmak istedim. Trabzon 7 olsun.
Bakıyorum Pamukkale 8 olsun. 9 olsun. Bu şekilde sıralayacaksınız arkadaşlar üniversiteleri. Kesinlikle şuradaki puana, sıralamaya bakmıyoruz. Burası tamamen istek sıramız olacak. Her öğrenci için, her bölüm için, her üniversite için bu böyledir arkadaşlar. Bundan sonrasını da şu şekilde ben yazıyorum arkadaşlar 24 tercihimi. Siz istek sıranıza göre sıralayacaksınız. Sonra burayı küçükten büyüğe sıraladım. Benim artık tercih sıram bu oldu arkadaşlar. Siz bir kağıda yazarak da bunu yapabilirsiniz. Yine benim Excel listemi indirip de yapabilirsiniz. Şu tercih listem kısmını ekleyeceğim. Tabi biraz Excel kullanabilmeniz lazım. Çok kolay değil bunu oluşturmak, yapmak. Şimdi dikkat edin, 18.000, 20.000, 23.000, 19.000, 18.000, üzerinde 25.000 var. Hocam ölü tercih olmadı mı diye soranlar olabilir aranızda. Arkadaşlar ölü tercih diye bir şey yoktur. Yani bu biraz daha popüler kültürün geliştirdiği, yanlış söylemlerin geliştirdiği bir ifadedir. Tamamen istek sıranız burada önemlidir. İsteğinize göre sıralayacaksınız. Üniversite sizi birinci tercihine yerleştirdiyse zaten ikinciye bakmıyor arkadaşlar. O yüzden siz istek sıranıza göre. Yani ben Trabzon'u şunun altına yazarsam Denizli gelirse Trabzon gelmeyecek. O zaman ben Trabzon'u daha çok istiyorsam Trabzon'u bir tane üzerine yazmam lazım Pamukkale'nin. Bu şekilde daha doğru olacaktır. Başka ifade edebileceğim bir şey var mı? Şöyle bir düşünüyorum arkadaşlar. Bunların nasıl girileceği sisteme kısa bir video ile sizlerle paylaşacağım daha sonra. Yarın büyük olasılık o videoyu da paylaşırım. Sisteme tercihleri nasıl gireceğiz? Bununla ilgili bir paylaşım yaparım arkadaşlar. Onun dışında da herhangi bir şey yok. Umarım faydalı olmuştur. <coughs> Sorularınız çerçevesinde ben videolar çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.